Hoş geldin Tatlı Çocuk. Temel kavramlara devam edeceğiz. Üçüncü videomuz olacak bu. Ses biraz kötü, kusura bakmayasın. Şiddetli derecede öksürük var. Yanımızda bir bitki çayıyla devam ediyoruz. Bugün temel kavramların nesine bakacağız? Tabii ki de pozitif, negatif zaten çok net belli oluyor. Pozitif, negatif sayıları burada görmüş olacağız. Bu arada Mustafa kardeşimize de buradan selam olsun. Mustafa Üzümcü. Haklı olarak dedi ki, hocam hiç matematik bir videosu atmıyorsun. O da haklı. Ne yapacağız? Kısmetse bugün uzun ara verdiğimiz matematik 1 veya TYT kısmına çekeceğimiz ilk video olacak bu. Ve sonrasında da kısmetse bir aksilik olmazsa her gün bir yeni video atmaya çalışacağız. Bu arada senden de bir abonelik ricasında bulunalım. Ve hemen derse başlayalım. Şimdi bana şöyle bir şey vermiş. Ne vermiş? A sayısı sıfırdan küçük, B sayısı sıfırdan büyük olmak üzere. Yani A'nın negatif, B'nin pozitif olduğunu söylüyor. Bir de bir n tam sayısı alalım demiş. Haliyle n'i tam sayı aldıysak 2n kesinlikle çift, 2n eksi 1 ile kesinlikle tek bir tam sayı olur. Şimdi bana neler söylüyor? 1. Diyor ki B üzeri n sayısı kesinlikle sıfırdan büyüktür. Yani söylediğimiz şey burada aslında şu. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitiftir. Fakat işin rengi negatif sayılarda değişiyor. Diyoruz ki negatif olan A sayısının çift kuvvetleri pozitif, negatif olan A sayısının tek kuvvetleri gene negatif olur diyoruz. Negatif kalmaya devam eder. Ardından ne görüyorum? A eksi B. Şimdi dikkat edin, A sayısı B sayısından küçük. Dolayısıyla işaretine bakmadan şunu söyleyebilirim. A eksi B, yani işte A negatif, B pozitif, B'nin önünde eksi var filan gibi lakırdılara düşmeden şunu diyebilirim. A sayısı B sayısından küçük olduğu için küçük sayıdan büyük sayıyı çıkaracak olursam sonuç sıfırdan küçük çıkacaktır. Yani bu işlemin sonucu ne olacak abi? Negatif olacak, sıfırdan küçük olacak. O zaman benzer şekilde tersini düşünecek olursam, yani B'den A'yı çıkaracak olursam ne olur Mustafa? Tabii ki de B sayısı A'dan büyük olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığım için sonuç pozitif olacak. Okey, sıkıntı yok. Sonra ne diyorum? Diyorum ki abi bir pozitif sayıyla bir negatif sayının çarpımı negatiftir. Dikkat et, çarpımı diyorum. İleride toplamı falan çıkıyor, karşına yamuluyorsun. İki pozitif sayının çarpımı gene pozitif. İki negatif sayının gene çarpımı pozitif diyorum. Evet. Ve buradan çıkaracağım sonuç şu. Eğer iki sayı farklı işaretli iseler bunların çarpımı negatiftir. Eğer iki sayı aynı işaretli iseler bunların çarpımı pozitiftir diyorum.
Şimdi burada genelde derste ifade ettiğim bir şey oluyor. Onu burada tekrarlayayım. O da şu. A sayısı sıfırdan büyük, B sayısı sıfırdan büyük ise A artı B ne olur tata çocuk? X de pozitif, sıfırdan büyük. A eksi B ne olur? Bunu bilemem. Çünkü hangisinin sayı değeri olarak hangisinin büyük olduğu bilgisi bizde yok. Dolayısıyla benzer şekilde B eksi A'nın da ne olduğunu bilemem. Fakat A çarpı B iki pozitif sayının çarpımının pozitif ve A bölü B iki pozitif sayının birbirine bölümü veya oranı diyeceğiz. Birbirine bölümü ne olacak? <clears throat> Pozitif olacak. Benzer şekilde şöyle olsa bu mavi yapalım istersen. A sayısı sıfırdan büyük, B sayısı sıfırdan küçük ise A artı B ne olur derse bunun için net bir maalesef cevabım yok. Kesinlikle pozitiftir, kesinlikle negatif değildir gibi bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bunun sıfır çıkma durumu bile var sayıların değerlerine göre. Evet, bir fırt çay çektiğimize göre devam edebiliriz. A eksi B için ne diyeceğim? AB A pozitif, B negatifse A B'den büyüktür. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsan tabii ki de pozitif olacak. O zaman benzer şekilde B eksi A nedir diyecek olursa sıfırdan küçük derim. A çarpı B yani biri pozitif biri negatif yani zıt işaretli iki sayının çarpımı sıfırdan küçük ve gene bölümü sıfırdan küçük diyeceğim. Üçüncü ve son olarak da şunu inceleyeyim. Ne o? Bu sefer farklı bir renk olsun gene. A sayısı sıfırdan küçük, B sayısı sıfırdan küçük. Yani ikisi de negatifse. Ne diyeceğim? Şunu diyeceğim. İkisi de negatifse toplamcıkları da negatiftir. A'nın B'den farkı için net bir şey söylemem mümkün değil maalesef. Hangisinin sayı değeri olarak hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. Yani daha doğrusu mutlak değerce büyüklük küçüklük burada önemli. Gene benzer şekilde B eksi A için maalesef söyleyebileceğim bir şey yok. Fakat diyorum ki abi ikisinin çarpımı negatif negatif pozitiftir. İkisinin birbirine bölümü özür. Negatiftir dedik. Dil sürçtü orada. Özür. Ne diyeceğim abi? Çarpımları pozitif, bölümleri de pozitiftir. En azından dilimiz yanlış söylemiş olsa da eliyle doğrusunu yazdık. Diyor ya eliminen dayı eliminen. O zaman tamamdır bu iş. Şimdi gel bakalım sorular bana neler sormuş bir inceleyelim. Şimdi abi burada A kare var mı? A kare kesinlikle pozitiftir. Bunu denklem sisteminden silebilirsin. Eşitsizlik sisteminden özür. O zaman bu ifadenin negatif olması için kesinlikle B'nin negatif olması lazım. Şimdi ben B'ye negatif dediysem ve C ile çarpımı pozitifse C'nin de negatif olması lazım. C negatifse abi çarpımın negatif olması için A'nın da pozitif olması lazım. Yani ne diyeceğim? Artı eksi eksi. Var mısın? Varım. Fişek. Devam edelim.
Evet, gene reel sayılar demiş. Az önce yaptığım gibi diyorum ki bak, çift kuvvet varsa onu silip geçebilirsin. Tek kuvvet varsa da sadece onun kuvvetini silebilirsin. Yani B'nin sıfırdan küçük olduğu çok net oldu. B sıfırdan küçük yani negatifse C'nin de negatif olması lazım ki birbirine bölümleri pozitif olsun. C sayısı negatif, A bundan daha küçük. O zaman A'nın da kesinlikle negatif olduğu bilgisi var. O zaman bunların işaretleri sırasıyla eksi, eksi, eksi yani A şıkkı olacaktır. Ha, çok iyi. 3 tane sayının çarpımının sıfırdan büyük olduğu söyleniyor. Hangisi olamaz diyor. Tabii ki de 3'ü negatif olamaz. Çünkü sonuç o zaman negatif olurdu. Gel bakalım yan tarafta bizi neler bekliyor. Evet, A, B, C birer reel sayıymış. Ne demiştik hatırla. Çift kuvvet varsa onu komple silebilirim. Yani ben buradan C'nin pozitif olduğu bilgisine ulaştım. Tek kuvvet varsa da sadece kuvvetlerini silebiliyordum. O zaman C pozitif. O zaman C pozitif ise şu ikisinin çarpımı negatif olmalı ki C ile çarptığımda sıfırdan küçük olsun. Yani negatif olsun. O zaman A ve B çarpımı negatif olan iki sayı, yani bunlar ters işaretli olmalı. İşte artı eksi veya eksi artı gibi. A ve B'nin ters işaretli olduğu kesin. C'nin pozitif olduğunu da söylemiştik. O zaman cevabı ne olacak abi? A şıkkı olacak. Noktayı koyacağım. A üzeri B sıfırdan büyük ise hangileri her zaman doğrudur diyor. A ve B pozitifse tamamdır. Hatta A'nın pozitif olması bile zaten yeterliydi. A pozitifse B de pozitiftir. Bunun için kesinlikle doğrudur diyemiyorum. Neden? A pozitif mesela 2. Negatif bir kuvvet alayım mesela eksi 3. Bunun cevabı 1 bölü 2 üzeri 3 yani 1 bölü 8 gene pozitif. Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur diyemeyeceğim. Burada da demiş ki A negatifse B çifttir. Evet. Abi negatif sayının çift kuvveti olmalı ki sıfırdan büyük olsun. Yani kesinlikle doğru olan 1 ve 3. Nerede? C şıkkında. Yavaş. He, özür, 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 özür. Bas geri. Bas, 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 bas. Evet. I am sorry tadı çocuklar. Evet, 3 kesinlikle doğru. Orada bir sıkıntım yok. Orada bir sıkıntım yok. Fakat 1 kesinlikle doğru değil. A ve B pozitiftir olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü A'nın negatif, B'nin pozitif çift bir sayı olma durumu da var. Hatta ikisinin negatif olma durumu da var. Mesela eksi 2 üzeri eksi 4 gibi. Özür, I am sorry. Cevabım yalnız 3 olacak. Evet. Bunu da hastalığa verelim. Kusurumuza bakmayın.
Sesten belki anlaşılıyordur. Biraz durumlar kötü. Fena bir salgın var diyorlar. Bizi de yakaladı sağ olsun. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Ne demiştim tatlı çocuk? Çift kuvvetli terimleri, daha doğrusu çarpanları otomatik silebiliyorduk. Sildim. O zaman x'in sıfırdan küçük negatif olduğu bilgisi var. X negatif ise y'nin kübü negatif olmalı ki, yani eksi eksi olmalı ki bunların nesi çarpımları sıfırdan büyük olsun. Eksi eksi. Şimdi abi ben y'ye eksi dediysem haliyle z'ye de artı diyeceğim ki zıt işaretli olsun bunlar ve çarpımları sıfırdan küçük olsun. Okey. X artı z için kesin bir şey söyleyemem. Biri pozitif, biri negatif. Sayı değerlerini bilmiyorum. X artı z için kesin bir şey söyleyemem dedim. X artı y için x de negatifse evet kesinlikle sıfırdan küçüktür. Sıkıntı yok. Z artı y biri pozitif biri negatif. Kesin bir şey söyleyemem. Sayı değerlerini bilmiyorum. Gene y artı z kesin bir şey söyleyemem. Neden? Sayı değerlerini bilmediğim için diyorum. A ve B sayıları sıfırdan küçük iken C sayısı sıfırdan büyükmüş. Hangisi kesinlikle negatiftir? Bak şimdi A eksi B. A B'den küçük, A'dan B'ye yani küçük sayıdan büyük sayı çıkarsam eksi olur. B eksi C için de aynı şeyi söyleyeceğim. Eksi. O zaman negatif bir sayı negatif bir sayı bölersem negatif olmaz, pozitif olur. Bay bay. <clears throat> B artı C diyor. Biri pozitif, biri negatif olduğundan bu pay kısmının ne olduğu konusunda net bir bilgi sahibi değiliz. Çünkü bunların sayı değerlerinin ne olduğu belli değil. Dolayısıyla bunda da bir kesinlik yok. C eksi B. C sayısı B'den büyük olduğundan C eksi B pozitiftir. A eksi C. A sayısı C'den küçük olduğundan burası negatiftir. Pozitif bir sayı negatif bir sayı bölersen evet sonuç negatif olur mu? Olur. Doğru şıkkı bulduk fakat diğerlerine de bakalım. A artı B ikisi de negatif olduğundan negatif fakat A artı C biri pozitif biri negatif soru işareti. B eksi C B C'den küçük. B'den C'yi çıkarsam eksi olur. Bölü B demiş, B sayısı da negatif. Eksiyi eksiye bölersek sonuç pozitif olacak. Dolayısıyla kesinlikle negatif olanı soruyordu. C şıkkım oluyor cevabım deyip burada noktalıyorum. Evet, o zaman geçmiş olsun tatlı çocuk. Mustafa'ya tekrardan selam olsun. Kısmet ise bir sonraki derste ardışık sayılar diyeceğiz. Yani temel kavramlara devam edeceğiz. Artık o derste görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı da unutmazsan bizim için hoş olur. Sağlıcakla kal, iyi çalışmalar diyelim.